Aleykümselam. Emine. Şimdi tekneye bindik. Gidiyoruz. Tamam oğlum, kamerayı düzelttim. Ne, ne var kamerada?
कोई जगह ले ले, बैठ जाओ।
İşte Macaristan arkadaşlar böyle güzel bir şehir yani. Sizin için geldim. Tekneye de bindim. Her yerimiz yabancı dolu. Yani biraz tabii Türkiye'nin verdiği özlem de var. Abi sen hangi takımlısın? Ben Beşiktaşlıyım.
Six actually, but
This way.
it's been on six for the past twenty-five minutes.
But your charging
It went up from and
Kaçta kalkacağız acaba?
And Zada.
Gergin bekleyiş sürüyor. Kaçta kalkacağımızı
Because this thing takes a long time to charge.
bilmiyoruz. Keşke bin. Ya inan şöyle bir yerde keşke sen de olsaydın diyorum. Bak şu an teknedeyiz. İnsanlar yer kapma derdinde ama biz oturduk.
How long is this boat ride?
Bence biraz şansımıza yaver gitmiyor değil. Avrupa'ya geldiğimizden beri şansımız yaver gidiyor.
घंटे तक
Nerede buluyoruz tabii. Hayranlarla dertleşiyorum da.
Look at it that way.
Bakın şöyle bekliyoruz. Şimdi gemi hareket edecek. Gezeceğiz. Macaristan geceleri böyle arkadaşlar.
हाँ हाँ ये नाइट में ज़्यादा अच्छा है। दोपहर में आपको ये सीन थोड़ी नजर आता।
Onlar da gelsin. O çocuklar da gelsin. Bakın tekneler Macaristan'da böyle arkadaşlar. Yani bizimkinin pek andırmıyor. Bizim tekneler yetmişlerden seksenlerden kalma. Bunlar biraz daha iki binli gibi. Herkes beğensin. Herkes şu lanet kanala abone olsun. İbrahim çok atarlandı. Sakin İbrahim, boş ver. Şimdi kalkamadık. Sayın izleyiciler. Yani bekliyoruz. Bu İbrahim kim ya?
Ne yazmış?
Böyle saçma sapan yorumlara şey yapanları kaldırıyorum ya. Şuna bak, İstanbul Köprüsü gibi ya.